Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Süper Kupa maçıyla karşınızdayım. Rakip bizden çok güçsüz. Yani Süper Kupa finali olduğu için bu biraz da böyle. Zaten biz Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Şampiyonlar Ligi'nde bizden güçlü bir rakip vardı. Ama ben Süper Lig'e baktığım zaman Süper Lig'de bayağı düşük seviyede adamlar vardı ve gerçekten kolay bir rakip. Zaten adam maçını da izlemiyor. Umarım bol gollü bir karşılaşma olur. Bakın, çok rahat orta saha oyuncumuz, yani adamın orta sahasını geçebiliyor. Ve yani kadrosu 4-4-2 gibi gözükse de bakın DL ve DR'si ileride, ML ve MR'si de biraz daha AML'ye yakın, AMC bölgesine. Dizilişi 2-2-2-2-2, yani şey bir diziliş aslında. Bu defansif anlamda sıkıntılı bir diziliş. Yani hem bekler ileride hem çift santrofor. Yani aslında bu çok ofansif bir diziliş. Bu dizilişi kendinizden güçsüz adamlara karşı oynamanıza fayda var. Zaten adam Süper Lig maçını da izlememiş. Evet, Kaygusuz bayağı bir kötü vurdu. Yani normalde böyle bir oyuncunun, yani bitiriciliği %500'lerde olan bir oyuncunun böyle bir vuruş yapması saçma oldu. Arkadaşlar sert hücuma alıyorum takımı. Göründüğü gibi hücumdu. Sert hücuma aldım. Top çalmayı kolaya aldım. Bazı arkadaşlar soruyor, abi niye kolay alıyorsun diye. Ben kolaya aldığım zaman adam zor veya normale aldığı zaman adam daha fazla kart görüyor arkadaşlar. Daha fazla faul yapıyor. Offside'ı da açıyorum ki defansif, yani defanstaki oyuncular, DC'lerimiz özellikle daha fazla ileriye çıksın. Evet, Sultan Galiyev kaçırdı. Yani niye bu kadar çok kaçırıyorlar anlamadım. Evet, rakibin 2-20 ve 3 numara bakın. Defans hattı çöktü. Çok rahat geçiyor adamlar ya. Ama işte kaleyi tutturamıyoruz arkadaş. Niye böyle bilmiyorum. Şimdi bakın zaten dün Şampiyonlar Ligi'ni aldığımızdan ötürü oyuncularımızın moralleri tutuşuyor. Yani bana göre Süper Kupa maçlarının, evet Kaygusuz offside'e yakalandı ama yani bakın pozisyon alması 137, belki bu biraz da bundan dolayı offside'e düşüyor. Bu biraz daha yüksek olsa, çünkü forvetlerin defanstaki becerilerinden sadece pozisyon almayla kafa vuruşu etkin. Bunlar etkin değil. Bunlar MC'den dolayı etkin.
Evet, top direğe çarpıp dışarı çıktı. Evet, rakip menajer maçı izlemeye gelmiş. Yani evet, hücum basıyoruz. Hatta ileriye de ok verelim biz oyuncularımıza. Evet, Kaygusuz attı galiba. Evet, Kaygusuz zaten finallerin adamı arkadaşlar. Finallerde özellikle bakın Ataer'i 2 asist. Yani bu adam %89'luk bir adam ama oyun tarzından mı, mutant olduğundan mı bilmiyorum. Adam inanılmaz iyi oynuyor. Ligde şu an puan olarak en iyi oynayan oyuncu Kaygusuz değil arkadaşlar. Onu göstereyim sizlere. Bakın 9.8'de Ataer'i. Bakın bu adam 89'luk ama mutant, Kaygusuz da mutant sayılır. %80. Yani bu adam bundan %100 daha güçlü. Yani biri %87, pardon 89, diğeri %187. Ama Ataer'i yani inanılmaz bir oyun kurucu. Kaygusuz atar mı? Bence atma ihtimali var arkadaşlar. Yani dünkü maçta Şampiyonlar Ligi finalinde bildiğiniz gibi izlediyseniz videoyu, Kaygusuz bayağı 4 tane mine serbest vuruştan gol attı. Evet, rakip herhalde maçı izleyince defansa mı aldı takımı bilmiyorum. Biraz daha zorlanıyoruz. Ben bol gollü olsun diye arkadaşlar herkese ileri ok vereceğim. Ya bunu yapmayın kesinlikle, yani herkese ileri ok vermeyin. Evet, orta saha oyuncumuz sakatlandı arkadaşlar. Şu pozisyonu bir izleyelim. Yani ben bunu bildiğim için arkadaşlar, gerçi Şampiyonlar Ligi'ni aldığımızdan ötürü şey yapmadım. Bunların morallerini fullemedim ama yani gerçekten böyle bir sıkıntı var. Bazı maçlarda, yani özellikle final maçlarından önce yedeklerinizin morallerini de fullleyin çünkü evet bakın rakipteki acımasızlığa bakın. Sakat oyuncuya tekrar faul yapıyorlar. Abim bu kaleci neymiş ya? Vallahi bu oyunun, yani bakın mutant mı kaleci? Yo, değil. Yani gerçekten bazen Top Eleven'ın bu saçmalıklarına anlam veremiyorum arkadaşlar. Yani adamlar zayıf kaleciyi bu kadar iyi oynatmanın mantığını, gerçekten iyi bir kaleci olsa kurtarış yapsın, hiçbir sıkıntı yok ama olmuyor. Yani rakip kaleci düşük seviye olsa bile güçsüz takımın, evet bayağı da bir seyircimiz maça desteğe gelmiş. Çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şimdi Puanı 6.5'in altında olan oyuncumuz yok. Herkese ileri ok verdik. Neden verdik? Sert hücum. Rakip güçsüz arkadaşlar. Bu tarz şeylere karşı yapın ama bunu kesinlikle normal bir maçta yapmayın. Yani herkese ileri ok verirseniz çok çok rahatlıkla kontrataktan oradan buradan gol yersiniz. Ama rakip bakın daha kaleye gelmedi. 0'a 0. Evet. Sakatlanan oyuncumun yerine giren oyuncu golünü attı. Bu adamın kafa vuruşu mu iyi ki? Bu normalde kafa vuruşu yapmaz. Şu oku tekrar şey yapalım. Mantığı kapatalım. Bunun boyu 1.78, kafa vuruşu 106. Aslında bu gol atı yerine yazar. Bakın 7 kurtarış. Normalde şu an bu maçın en az 6-7-0 olması lazımdı. Şimdi şöyle bir tekrar adamın puanlarına bakalım. Hangi oyuncusu kötü oynuyor? 24 numara kötü oynuyor. Defans komple kötü oynuyor arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Sert hücuma daldık ya. Bunları ileriye de çıkartıyoruz. Atak yönünü ortadan veriyoruz arkadaşlar. Ortadan adama dalıyoruz. Yani beklerinin ileriye çıkması, yani bunu yapmayın arkadaşlar. Eğer rakipte AML ve AMR varsa yapmayın. Ama ML ve MR varsa kısmen yapabilirsiniz. Beklerinizi ileriye çıkartabilirsiniz. Ama AML ve AML'si olan adama karşı kesinlikle yapmayın. Gerçekten çok gol yersiniz. Yani çünkü defanstan ziyade, yani DC'lerden ziyade DMC'nin sol ve sağ gibi oluyor. Bakın atak yönünü ortadan verince adamın defansının puanları arttı, neden bilmiyorum. Dün federasyonda buna benzer bir maç oldu. Evet, rakip ilk atağını yaptı. Tabi bakın şöyle bir olay oldu. Ben hep diyorum bunu. AML ve AMR'yi ileriye alırsanız defansta açık verirsiniz arkadaşlar. Yani santrafor hizasında. Biz bunu yaptık. Ardından adam ilk atağını yaptı. Bu size kalmış. Kaygusuz jeneriklik bir gol attı sol ayağıyla. Bakın defansın puanları artıyor. Ama olsun, biz hücumu basalım. Kardeşim nasıl bir kaleci bu ya? 9, 10 kurtarış ya. Yani böyle bir kaleci değil bu. Bunu yapabilecek beceride bir kaleci değil ya. Normal PTT birincilik kalecisi abicim bu. Yani özel yeteneği bile yok. Birebir durdurucusu olsa anlayacağım. Ama Sultan Galiyev affetmez arkadaşlar. 6-0.
Yani normalde bu maçı bizim en az 10-0 kazanmamız lazım ama bakın 10 kurtarış. Yani Süper Kupa maçlarında böyle oluyor arkadaşlar. Eğer Şampiyonlar Ligi'ni alan sizseniz, tabii Süper Lig'i alan sizseniz bu tam tersi oluyor. Evet, Kaygusuz bir tane daha attı. Kaygusuz, evet bakın 80'de 87'de. Gerçekten ilginç. Arkadaşlar dün federasyon maçında da ilginç bir olay oldu. Onu da maçtan sonra size anlatacağım. Keşke onun videosunu yapsaydım. Gerçekten muazzam bir maçtı. İstatistikler evet bakın bir tane toplam şutu da isabet yok. Yani Cengiz Aymatov hiç yorulmadı. Bakacağım Cengiz Aymatov moral kondisyonu fulldü. Düştü mü kondisyonu? Evet 8 oldu arkadaşlar. Dediğim gibi herkese ileri ok vermeniz bu tarz takımlarda işe yarar. Biraz güçlüyse size denkse yaptığınız anda kontradan oradan buradan golü yersiniz. Evet. 31 şut 18 isabetli gayet iyi. Ve 1'e 0 zaten bekliyorduk. %76'lık bir rakip. Bu adam zaten nasıl yendi bilmiyorum. 5-1 yenmiş kendisinden güçlü bir adamı. Ama yani dizilişi sıkıntılı. DL ve DR'si ileride olması çok büyük sıkıntı yarattı kendisi için. Şimdi diğer bakın ortadan dedik sonlara doğru biraz daha ortadan atak yapmışız. Ve top çalma adamın daha fazla. Yani çünkü hücum yapan taraf bizdik. Faul 11'e 13. Sakatlığımız var arkadaşlar maalesef. Yani taraftarlarımıza teşekkürleri iletelim. Yani 15 olması lazım herhalde 15'tir. Yani inşallah bir gün falan sakatlanmıştır ama bir gün sakatlık olmuyor. Genelde 2 gün oluyor en az. Yani bu adamı da aslında iyileştirmesem mi ya? Zaten ben bunu sezon sonunda satacağım arkadaşlar. Ama federasyon maçım var. Bilmiyorum ya. Ben bu adamı arkadaşlar şey yapmıyorum. İyileştirmiyorum çünkü zaten satacağım ben bu adamı. Baktığımız zaman ne yapalım? Şu adamı şuraya alalım. Çünkü federasyon maçımız var. Federasyondan da bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle. Dün şöyle bir maç vardı. Bakın çok ilginç. Rakip bizden bayağı bir güçlü. Kadroyu göstereyim. Bakın yani şey değil, saf güç değil. Adam gerçekten oyuncuları kasmış. Çifter çifter özel yetenek. 4-2-3-1 arkadaşlar, gayet iyi bir dizilişi de var. Ben bu adamı ilk maçta galiba 2-0 yendim. İkinci maçta Aynen bakın deplasmanda 2-0 yendim. Sonra dün akşam dışarıdaydım. Maç başladı. Daha dakika 23 iken 2-0 geriye düştüm. Takımı sert hücuma aldım. Okları o kadar şey yapmadım ama okları değiştirmedim. Sert hücum, top çalmayı kolaya aldım. Bir şekilde kazandım maçı ve 4-2. Yani gerçekten 4 isabetli şutun 4'ü de gol oldu. Yani oyun arkadaşlar, şunu net söyleyebilirim. Güçlü tarafın kalecisini kötü oynatıyor. Çünkü bakın 4 şutumun 4'ü de gol oldu. Ve bakın benim kurtarışım 3. Yani gerçekten ilginç bir karşılaşmaydı. Keşke bunun videosunu yapsaydım ama dediğim gibi dışarıdaydım. Sizlere böyle bir bilgi vereyim. Ve yani her iki tarafın da dizilişi aynı ama bakın kalecisi bayağı bir kötü oynamış. Bizim kalecimiz de 6.9, yani kötü değil ama çok da iyi değil. Bakın bizim defans hattımızda bir sıkıntı var. Adamın defans hattı zaten bakın şu DL 141, yani top çalması 170 arkadaşlar. Yani burada 141 aldanmayın. Top yani bu adamdan, yani Ata Erin'in bu adamı geçmesi çok zor. Ama olsun, yenmesini bildik. Federasyonda şöyle bir olayımız var. Üçüncü olacağız çok büyük bir ihtimal ama şimdi düşme hattına yakınız. Yani olabildiğince puan almamız lazım. Bakın 619 puanda ve bizim 662 puanımız var. Yani dün ucu ucuna arkadaşlar bakın 55'e 48'de kaldık. Eğer kalmasaydık finale çıkacaktık ama olsun. En azından 3. olalım. 23 tokenimiz ve 40 puanımızı alalım ki düşme hattından kurtulmamız lazım. Diğer sezonda Elmas Ligi'nde kalmak için. Sizleri 4-2-3-1 ile bırakıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.